Büyük Amiral Karl Dönitz Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale'de havaalanı komutanlığı yapmış, sonrasında Akdeniz'de denizaltı komutanlığı görevlerinde yer almıştı. Osmanlı kruvazörü Midilli'de hizmet etmiş, savaş sırasındaki başarılarıyla Osmanlı'dan Harp Madalyası, Liyakat Madalyası, Mecidiye Nişanı gibi ödüller almıştı. bin dokuz yüz otuz üçte Nazi Partisi'ne katılmış, İkinci Dünya Savaşı'nda Kuzey Denizi'nde denizaltıları ile kurt kapanı taktiğini geliştirmiş ve muazzam başarılar elde etmişti. bin dokuz yüz kırk üçte Büyük Amiral ve Deniz Kuvvetleri Başkomutanı oldu. bin dokuz yüz kırk beş yılının başlarında Rus işgali karşısında bulunan Baltık bölgesindeki iki milyon Alman askerini buradan tahliye etmeyi başardı. Hitler ona öyle güveniyordu ki bin dokuz yüz kırk beşte sığınağında intihar etmeden önce Dönitz'i devlet başkanı ilan etti. Teslim olunduktan sonra Nürnberg mahkemelerinde on yıl ceza aldı. bin dokuz yüz seksende hayatını kaybetti.